Üniversitesi'nden bilim insanları dünya dışı yaşamı arama çalışmalarında önemli bir adım attı.
Sees these events as tiny, regular dimmings of the host star, the mass and size of our sun and roughly half its temperature.
Arayışlarını Güneş sisteminin dışına çıkaran gökbilimciler, Hycean adını verdikleri yeni bir gezegen türü keşfetti.
One set of transits announced the presence of a planet close to this rotating just once each month, so the same sign always faces the star.
Astrophysical Journal adlı dergide yayımlanan araştırmaya göre bu gezegenler dünyadan 2,5 kat daha büyük ve %90'ı sıcak okyanuslarla kaplı.
But most important, TOI 700d is within the star's habitable zone.
Hidrojen açısından da zengin atmosferlere sahip.
Scientists wanted independent confirmation of TOI 700d, so they monitored its signs scouting potential habitable zones.
Ayrıca dünya benzeri gezegenlerden daha çok sayıda ve gözlemlenebilir türde.
Others include discoveries by Kepler and several planets in the TRAPPIST-1 system.
Hycean gezegenlerindeki suyun varlığı dünya dışında yaşam olduğunu kanıtlayabilir.
Because precise mass measurements by ground-based telescopes.
Bu gezegenlerin boyutunun büyük olması da incelemeyi kolaylaştırıyor.
Future missions might also tell us if the worlds have atmospheres, but scientists need to know what kinds of signals.
Uzmanlar ilk hayat belirtisini 2-3 yıla kadar tespit edebileceklerini umuyor.
Harvard Space Flight Center created models of the planet to explore its potential from the ground.
Gezegenlerden bazıları kendi çevresinde dönmediği için bir tarafları sürekli aydınlık, diğer yanı da karanlık.
Scientists can make predictions from real future observations and narrow the range of TOI 700d's possible conditions.
Bulundukları sistemde güneşe yakın oldukları için aydınlık tarafın çok sıcak olduğunu belirten bilim insanları yaşamın yalnızca karanlık tarafta mümkün olacağını tahmin ediyor.
We still have much to learn about the TOI 700.
Bilim insanları bugüne kadar çoğunlukla dünyaya benzer boyut, kütle, sıcaklık ve atmosferik bileşime sahip gezegenler arıyordu.
Londra Hayvanat Bahçesi'nde geleneksel nüfus sayımı başladı. Hayvanat Bahçesi'nin tüm sakinleri tek tek sayılıyor, tartılıyor ve boyları ölçülüyor. Yaklaşık 20 bin üyesi olduğu için sayım ancak bir haftada tamamlanabilecek.
Aslanlar, penguenler, develer, dev kaplumbağalar ve maymunlar. En küçüğünden en büyüğüne hepsi sıraya girdi, tek tek kontrolden geçti. Kilolarına bakıldı, boyları ölçüldü. İngiltere'nin başkenti Londra'daki hayvanat bahçesinde 20 bin kadar hayvan bulunuyor. Şimdi bu hayvanlar teker teker sayılıyor. Her yıl yapılan ve geleneksel hale gelen sayımda tüm hayvanların gelişimine dair toplanan veriler hayvanları koruma dernekleri ve diğer hayvanat bahçeleriyle paylaşılıyor. Bu sayımla hayvanların büyüme ve kilo alma hızı kontrol ediliyor. 200 yıllık bir geçmişi olan Londra Hayvanat Bahçesi'ndeki sayım bir hafta sürecek.
Bolivyalı bir çift evlenmek istedi, evlenmeye karar verdi ve bunun için İçmani Dağı'nı seçti. Tam 6439 metrede evet dediler.
Halatlarla birbirlerine bağlandılar. 3 gün tırmandılar. 6439 metreye çıktılar. Evliliğe ilk adımlarını attılar.
Y sus damas.
Johnny Patego ve Heidi Paco. Hayatlarının en güzel günü için başkent La Paz'dan da görülen görkemli İçmani Dağı'nı seçtiler. Çiftin dağın 6439 metrelik zirvesine ulaşması 3 gün sürdü. Nikahı dağcı olan bir aile büyüğü kıydı. Bu romantik nikah güzel havanın da katkısıyla eşsiz bir manzara eşliğinde gerçekleşti. Çiftin nikah için seçtiği İçmani Dağı, Bolivya halk edebiyatı ve müziğinde pek çok sanatçıya ilham veriyor.
Ahí está. Nos despedimos de lo que
Bu haberle bir araya gideceğiz. Aranın ardından tekrar buradayız efendim, bekliyoruz.